Çarşambayı çarşamba yaptın sen.
Türkiye'nin çok ilinde buraya getirdiğin üniversitenin hiçbirisi yok.
Söylenecek sözü var. Çarşamba sevdasıyla yürünecek yolu var.
Sizin yaptıklarınızı hiç unutmuyorum.
Gelecek, onunla yüzler gülecek.
Kavakdibi'nden Çarşamba'ya doğru gelirken karayolları kenarlarını düşünün. Her iki tarafı. Buralardaki kentsel dönüşüm çalışmalarının bütün aşamalarını biz tamamlamıştık. 2019 yılında bizim kentsel dönüşüm çalışmalarıyla ilgili inşaatlarımız, bloklarımız devam ediyordu, inşaat çalışmaları.
Azim heyecanla kalkınacak çarşamba.
Yeşilırmak üzerine yaptığımız köprüler var. 2019 yılında ben ayrılırken kimisi Boğaz Köprüsü diyor, kimisi Çelik Köprü diyor. Bu köprüyü biz Çarşamba Belediyesi'nin öz kaynaklarıyla ve parasıyla yaptık. Böyle çalıştık. Yine böyle çalışacağız inşallah. Evet.
Çarşamba el ele.